Evet arkadaşlar, Ekim ayının sonlarına yaklaşmış durumdayız. Ve bitiminde de Cadılar Bayramı başlayacak ve bitecek. Cadılar Bayramı ile ilgili kafamda birçok imagination, yani imajinasyonlarım olsa da fikirlerim falan zaten milyonlarca yüzüyor kafamın içinde. Ancak bir şey, yani dekorasyon anlamında pek bir şey yapacağımı düşünüyorum ki odamda ona gelene kadar daha birçok yapılması gereken işlem var. O bağlamda bunu geçiyorum. Diğer anlamda bir kutlama yapar mıyım? Emin değilim. Kafamda fifty fifty ama görünürde yüzde seksen doksan beş <laughs> aranda değişen miktarlarda yapmam olasılığım yüksek. <clears throat> Ve tabii ki Cadılar Bayramı konusu da tabii ki benim çapım, yani benim açımdan benim kendi yorumlamama tabi bir durum. Yani Cadılar Bayramı'nın korkunçluğunu kendime uygulamazdım. Makyajıma uygulamazdım sanıyorum. Ben yine tatlış bir şeyler yapardım. Belki bunu biraz Halloweenish tarza yapardım. Bilemiyorum ama bu işte düşünmediğim için zaten fazla da bu konuya değinmeme gerek olduğunu sanmıyorum arkadaşlar. Bunun haricinde Ekim ayı geneli anlamında, kapsamında düşünürsem Ekim ayı benim için romantik duygularımın kabardığı bir ay oldu diyebilirim. O nedenle beni bir çeşit yalnız, yani yalnız olmama rağmen, single olmama rağmen, bekar ve yan, yani hayatında hiçbir erkek veya yani hiç kimse yok işte. Aşk ilişki bağlamında olmadığı, olmamasına rağmen Ekim ayı beni pembe bulutların üzerine çıkarmış durumda arkadaşlar. Be- belki de bunun meyvelerini ileriki aylarda toplayacağım. O nedenle Ekim ayını iyi geçirdim. Mutlu geçirdim. Pembiş tarzında bir felsefede <laughs> geçirdim diyebilirim. Daha dası var. Daha dası da yani diyebilirim ki Ekim ayında sanki yeni yıl gelmiş gibiydim. Sanki yeni yıl kutluyormuş gibiydim. Etrafta böyle sanki mumlar varmış gibi. Ağaçlar falan süslenmiş gibiydim. <laughs> Yani hiçbir şey yap, yani ortalıkta ne mum ne ağaç ne dekorasyon ne yeni yıl dekorasyonu olmamasına rağmen modum o yöndeydi arkadaşlar. Bu nedenle de hoş bir Ekim geçirdim diyebilirim.
Bunun haricinde şikayet etme bağlamında tabii ki Ekim ayı sarhoşluğunda <laughs> mı acaba? Yok, hayır. Bu benim genel bir olayım. Yine geç kalkmalarım beni sekteye uğratıyor mu? Evet. Günler yani erken kalkmamamdan dolayı, beşlerde falan akşam kalkmamdan dolayı. Hatta bana on ikide kalkmak bile geç gelebiliyor. Çünkü benim uyanma faslım uzun sürüyor ki beşte kalkmak düşünün artık ne demek oluyor arkadaşlar. Geç kalkmalarım yine beni sekteye uğratıyor. Planlarım, programlarımı erteletiyor veya daha başlamadan bitiriyor diyebilirim. Bu konuda ne yapabilirim bilemiyorum. Yani on ikide öğlen kalktığımda ve on iki kilometre yürüdüğümde bunun artısı olarak bir saat, e, başka fiziksel aktivite, yani egzersiz falan, yoga ve bunun haricinde yine iki üç saat başka aktiviteler yapmam durumunda bile gece geç saatlere kadar uyu-, uyumaz, uyumamazlığım oluyor. Yani bilemiyorum. Onun için nasıl çözebilirim? Doğal yollardan bu konuda hala tereddütte ve düşüncelerdeyim. İşte turşu kuracaktım mesela. İşte kışa hazırlık olayları yapacaktım. Fu-, e, yeme içme olayları. Ama onlar yine sekteye uğradı. Yemek fuarları var, onlara gidemiyorum. Ondan sonra erken kalkamayınca daha başka projelerim de tabii ki askıda kalıyor arkadaşlar. Bu var. Ekim ayında da devam eden. Çayımı da aldım elime soğumadan içeyim diye. Ekim ayı raporuma devam ederekten sağlıksal açıdan Ekim ayı gayet yerinde ve rahat geçti. Herhangi bir maşallah sağlık sorunu yaşamadım. Hatta gayet de iyi hissettim arkadaşlar diyebilirim. Eylül ayını okul açılma ayı diye kafama yerleşmiş ve okul seven biri de olmadığım için Eylül ayına karşı bir antipati geliştirmişsem de Ekim ayına karşı böyle bir şey geliştirmişliğim yok. Ve sağlıklı, mutlu, huzurlu, psikolojikmen de gayet iyi geçirdim diyebilirim. Zaten şu anda okul diye bir olayım da yok. O nedenle double bir mutluluk içindeyim. Çayımı şöyle bir içeyim.
Evet. Hava olarak da yaşadığım yer zaten kışı fazla hissettirmeyen bir yer. Sadece bir kereye mahsus olmak üzere, o da on beş Ekim'de yaşadım. Bir kıyamet <laughs> koptu kışsal bağlamda. Yağmuruyla, fırtınasıyla bir olay yaşandı. O da bir istisnaydı sanırım o gün <laughs> özeldi. Ve benim, benim için de bir güzeldi bence yani. Genel anlamda o bile güzeldi. O anda biraz şaşırmış olmuşsam da devamında rahatladım. Mutlu mesut devam ettim güne arkadaşlar. Hatta o zaman bile hayallerimle güzel hayaller kurdum. Belki bir daha yaşasam o hayallerimi gerçekleştireceğim. Evet. Yani o da güzeldi bir şekilde. Ve arkadaşlar Ekim'de hava işte kışı hissettirmeyen, kışı yani işte bir yer olduğunda işte istisna haricinde hava da güzeldi. Akşamları daha serin oluyor. Ama gündüz gayet güzel, hatta yaz gibi de oluyor arkadaşlar. Yazlık kıyafetlerle çıktım. İki gün önce falandı. Hiç üşümedim, hatta sıcakladım. Sıcak bastı. O derece bir sıcaklıktan bahsediyorum Ekim'in sonlarından. Düşünün artık. Evet. Açlık bakımından arkadaşlar, açlığım hiç yatışmıyor. Ekim ayında da zirvede halay tepiyor diyebilirim ya da işte ne denir, horon tepiyor pardon. O şekilde devam ediyorum açlık bağlamında da. Yani aslında kilom süper. Oturunca tabii ki muhtemel görüntüler oluşuyor ama kilom süper. Kendimden son derece kendime kefilim her konuda. Vücudumun her şeyimin mükemmeliyeti konusunda ama açlığım yatışmıyor arkadaşlar. Ve yatışmasını hiç istemiyorum. Şu anda bile aklımda ne çeşit yemekler dönüyor tahmin bile edemezsiniz. Ve soğuğun beni acıktırmasına da hastayım gerçekten. Soğuk beni acıktırıyor arkadaşlar. Soğuktan, soğukta yürüyünce daha çok acıkıyorum. Soğukta uyanınca daha çok acıkıyorum. Ama şurada yatak olayıma değinmek istiyorum. Gördünüz bu kırmızı nevresim takımım ve aldığım nevresim, hepsinin hikayesi vloglarımda mevcut. Ha, yani hayat hikayemi görüyorsunuz bu vloglarımda. Hepsini izleyin, hep beni izleyin arkadaşlar.
Diyebilirim ki arkadaşlar, o kadar sıcak tutuyor ki beni yorganım ve yatak takımım, yastıklarımla, her şeyimle. O kadar iyi ısıtıyor ki belki de uyanmak istemememin ağır basmasında bunlar birinci dereceden etkili etkenler diyebilirim. İnanılmaz sıcak yatağım arkadaşlar. Hatta pijamaya bile gerek duymuyorum. O derece sıcak. Çok memnunum. Balkon kapım açık. Penceremi bile istesem açabilirim. Hiç sıkıntı yok. Ve balkon kapım açık olmasına rağmen ve gece ve sabaha kadar olan süreçte soğuk hava oldukça girmesine rağmen yine de hiç üşümüyorum arkadaşlar. Ta ki kalkma zamanım gelene kadar. İşte o an dırın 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 dırın. O, o an zorlanıyorum. Oldukça zorlanıyorum. En son olayım bugün saat on ikiye kurmuştum alarmımı ve hemen kapatıp geri uyudum. Tekrar uyanma saat beş olmuştu. Alarm bile işlemiyor bana arkadaşlar. Yani acıkmasam herhalde hiç çıkmayacağım <laughs> yataktan ya da tuvalete ihtiyacım olmasa gibi bir durumdayım. Belki kışın böyle bir hibernasyon etkisi de var üzerimde ama sıkıntı değil, problem değil. En sevdiğim şeylerden biri zaten. Tek sıkıntım işte planlarım, programlarım erteleniyor arkadaşlar ama onları da bir şekilde toparlayacağım. Kışın mesela sıcaktı arkadaşlar, hiç ama hiç yani iştah falan pek kalmıyor diyebilirim. İnsan yaşamak için yemek zorunda tabii ki de. Yani öyle bir yemeğin keyfine vardıracak bir açlık oluşmuyor. Mesela tatlılar falan yakıyor falan ya, hani çay bile sıcak geliyor. O bakımdan arkadaşlar kışın yedirme olasılığı yüksek, beni yani kışın daha aç olma olasılığı olduğundan dolayı güzel bir Ekim'de geçiriyorum diyebilirim. Zaten Eylül'de fazla bir yaz hissiyatı oluşmadı bende. Dediğim gibi Ekim'de bile dışarıda yaz yaşanabiliyor. Ama ev nispeten ve oldukça da diyebilirim daha soğuk dışarıya göre. Sanırım yalıtımsal bir olay olabilir. Ekim'e damga basan yemek olaylarımdan bahsedersem arkadaşlar, sucuk diyebilirim. Tavada sucuğu yiyor, e, pişirip belki işte domates, süs biberi falan atıp ya da hiçbir şey atmayıp ekmeğe bandırıp bandırıp yiyebiliyorum. Kasap sucukları falan alıyorum. Bazen almıyorum. Bakacağız. Şimdi ne yapacağım? Hep aynı sucuk yemiyorum. O nedenle başka sucuklara da bakacağımdır. Ekim ayında sucuk e, gıdalarımdan damga vuranı diyebilirim.
Sucuk ekmek tarzı. Bunun haricinde yeşil zeytin damga vurdu arkadaşlar. Ve biliyorsunuz ki yeşil zeytin de yaptım. Bunu da Ekim'de yaptım. Ve şu anda da hala ve hala olgunlaşıyorlar. Yani yeme hazır hale gel- gelme aşamasındalar. Daha yeme aşamasına, yenilme olgunlaşmasına geçmediler arkadaşlar. Ondan hala odamda, yatak odamda. Suyunu da fazla değiştirmedim. Bir kez değiştirdim. Bu şekilde yaptım. Bir daha yaparsam bu sefer her gün belki değiştiririm. Bakacağım. Deneme yanılma yöntemiyle devam ediyorum arkadaşlar. Ve yani diyebilirim ki sucuk ve yeşil zeytin Ekim ayıma damga vuran gıdalarım olmuş durumda. Ve Ekim ayında bir başka olayım da film izleme, fokusla, film izlerken fokuslanmam arttı. Ve film izleme açlığım da arttı arkadaşlar. Normalde ben pek tek başıma film izleyebilen biri değilim. Konsantrasyon çabuk gidiyor. O nedenle fazla film izleyemiyorum. Dum daha doğrusu. Şu anda büyük bir film açlığım söz konusu. Diziler de aynı şekilde. Yani film izleyemeyen dizi nasıl izlesin? Bir de dizi continuing <laughs> devam ediyor. Bir tane de değil. Ama tabii ki beni bağlayan dizi istisnaları da yaşamışımdır. Merakımdan konsantrasyonumu sağlamakta zorlansam bile sırf beni bağladığı için izlediğim diziler olmuştur. Bakacağız. Şu anda konuşulan bir dizi var. Squid Games. Belki ona bakıp yorumumu sunarım arkadaşlar. Çok konuşuluyor. İlgimi çekti bu bakımdan. Onu belki izleye, izleyebilirim diziler, dizi olarak. Hatta Netflix'te de böyle bir dizi olayı var. Az çekiyor. sekiz, yedi, sekiz, dokuz bölüm çekip bırakıyor. Sonra belki aldığı ilgiye göre devam veya tamam kararı alıyor belki de. Öyle olması da daha iyi bence. Çünkü böyle evet arkadaşlar işte öyle olunca dizi falan daha fazla geliyor falan. Yani neyse işte arkadaşlar size kısa bir Ekim ayı özeti sunmuş durumdayım. Umarım beğenmişsinizdir. Hepinizi çok çok Ekim'le Ekim'le öpüyorum arkadaşlar. Ve yeni vlogumda görüşene kadar tüm vloglarımı izleyin, hep beni izleyin diyorum. Yorumlarınızı falan esirgemeyin. dört bine ulaşmam lazım tekrar. Para olayının açılması için bununla da yardımcı olursanız sevinirim. İzlenmemin tekrar dört bine ulaşması lazım iki binde arkadaşlar. Daha para falan da kazanmıyorum. Bu şekilde bir Ekim ayı geçirdim arkadaşlar. Ee, ama o, bu para olayı Eylül'de, Eylül on beş Eylül'de olmuştu. Yani Ekim'le bir alakası yok. Ekim on beşte tekrar başvuru hakkım vardı ama başvurunun geç, e, ta, yani olması için dört bin izlenmem gerekiyor. İz, izleyin beni diyorum. Ve hepinizi tekrar öpüyorum arkadaşlar. Ve yeni vlogumda görüşene kadar şimdilik hoşçakalın.